Gözden çıkardın mı?
Yok gidince o kanadı gitmiş. Kanatlarını yere koymuş. Kanatlarını yere koydum gidiyor.
Anne tavuğa geldi.
Hı?
Tavuğa geldi didekleyecek.
Allah Allah git.
O senin eti yenmez o da.
Yanacaksın ya. Bak sen. Git şöyle.
İnsan arkadaşına bunu yapar mı?
Neden bu kadar komiksin?
Git ya ne olur şöyle git. Yanacağına bak etme. Kurban olayım. Bak hepsi gidiyor. Akşam oldu sen de gider yürü.
Tavuk çok vahşi hayvan. Ben bir yumurtasını yiyemem.
<laughs> Tavuk dinozorlardan evrimleşmiş arkadaşlar.
Ölen kardeşim. Açılırsa çöplüğü.
Ahmet bu ateşi niye düşürdün burada be?
Yaşayan dinozorlar.
Ahmet.
Çok hayvan.
Köz mü düşmüş? Elin yanar kız.
Çok güzel bir açıklama.
Tavuk, tavuk yani domuz yemiyor, çamurda şey yapıyor diye. Kendi leşini yiyor diye. Şimdi domuz yemiyor.
Karpuz kesilecek ama.
Tavuk çok hoş bir hayvan değil.
Keserim. Ayran aldım ben.
Aynen anla karpuz da keselim.
Fatma böyle bak.
He?
Ahmet'e dedi Fatma böyle bak bak çek. İstiyorum geldin mi?
Yavrum vallahi yanacaksın git şuradan.
Deniz gitti sen mi kaldın başıma de.
Allah Allah.
Ona değermiş gibi dedim ben de.
Aynen. Paçalı da ölecek yazık.
Bence erkekler yaratılmışların en hayırlısı. Ne düşünüyor Fato bu konuda?
Yorum yok.
Evet Fatoş'um, erkekler hakkında yorumlarını dinleyelim. Feminist düşüncelerini.
Aa mis bu. Vallahi mis bak. Bir dokun.
Pamuk.
Öyle mi dokunur hayatım şöyle <laughs> alır da bir bakalım.
Ka- evet. Bu bir ürün yerleştirme değildir. Yerel firmamız Kadem'e teşekkür ederiz. Parasıyla aldık arkadaşlar. Reklam değil.
Kadem bize şey ol, sponsor ol.
Sucuğu harika ya Kadem'in.
Oo.
Acılı sucuğu harika yani. Adam yapıyor bu işi. Sanat.
Manyak mısın lan? Ne yapalım?
Harman yere mangal yapmaya gideceğiz.
Ne zaman?
Komşularla.
Her gün de komşularlasın yenge.
Komşularla börek komşular.
Ama biz öyleyiz kızım.
Kim götürecek?
Harman yerine mi?
Hı?
Kim götürecek?
Sen.
Ben mi? Ben gelirsem ben de yerim valla.
Evet. İyi, takla al git bizi.
Tamam. Olur.
Ne zaman ya?
Allah ayarlayacağız.
Gidebilirsiniz, kabul ettim.
Bakalım bir Fatih, bir öbür arkadaşlar diyor, bir emmi kızları diyor.
Bari bu hafta sonu falan olsun anne.
İkisi de diyorlar harma yerine gidelim diye.
Bu hafta sonu olsun.
Arkadaşlar.
Biri cumartesi olsun, biri pazar.
Hafta sonuna yapın.
Komşular da diyor he.
Biri cumartesi olsun, biri pazar olsun.
Hafta sonuna ayarlayın. Fatma da gelesi var bak.
Hapşurdun mu?
Aynen.
Çok yaşa.
Hep beraber. Annemin telefonu da yüksek ışıkta güzel çekiyor. Çok fena değil yani.
Ben şu güneşi bile.
Video çekmek hakikaten bu ustalık. Ben o ustalığı yapamıyorum da. Yani o açıyı ayarlamak, o ışığın tersten geldiğini, düzden geldiğini. Geçen gün çiçeğin resmini çekiyorum. Şey videosunu. Fatma diyor gölgen çıkıyor diyor. Ben gölgemin çıktığını fark etmedim mesela. Yani hepsi bir çok ayrıntılı bir şey video çekmek.
Yani ışık kaynağını arkana alırsan gölgeye üstüne düşeceği bu çok.
Ama işte onu fark bilmek önemli olan yani. Ben onu öyle çekiyordum, fark etmedim.
Kaçta ortaokulda falan öğretiyorlar.
Ortaokulda size video çekimi mi öğretiyorlardı?
<laughs> Video çekimi değil, ışık kaynağını arkana aldığında gölgenin önüne düşecek.
altmış iki otuz i ile <laughs> Nokia altmış iki otuz ders video çekimi.
Bir kere gıcık etme beni. Kamera, kamera,
O dönemde hepimizin öyleydi. Benim altmış altı çift sıfırım vardı. Annem para verdi bana. Git buna telefon al diye.
kameralı telefonlar vardı bir kere o zamanlar.
yüz lira verdi annem bana telefon al diye.
Ben ortaokuldayken kameralı telefonlar vardı.
Tamam.
Benim yoktu, o ayrı konu ama.
Kameralı yok, benim de lisede oldu tek kameralı telefonum da.
Gittin ya.
Ondan sonra gittim yüz lira verdi annem. Git buna telefon al diye. Ben de gittim kötüsünden telefon aldım. kırk lirayı da üstünden yedim.
Paranın üstüne akıl. Hiç akıl. Akıl.
Hiç akıl işi mi? Git yüz liraya kaliteli telefon al. Kendim alacağım değil mi?
Sonuçta.
İşte sigaranın zararları.
İşte akıl kafa. Kafa.
Babasının oğlu anne.
Ben de on yedi, on yaşında aldım ilk telefonu.
Babasına da bir git ayakkabı al gel dedim çocuğa, o zaman ben de gitmiş şuradan şey almış gelmiş.
Ya siz yeni nesil şeysiniz.
Demin gari. Ne mi almış?
Bak yetmiş milyon izleyecek annem bu videoları.
He?
Babamı ifşa etme.
Ahmet elinizden alabilirler anne. Böyle kötü davrandığınızı açıkla.
Aynen.
O geçti gari.
Babamın nüfusundan düşürebilirler.
Keşke elin, ellerinden alsalar beni ya. Vallahi. Memur oluyorsun, devlet memuru.
Wow.
İyi bir aileden mi öleceydin?
Aynen.
Bizim aile
Aile değil kızım. O yurtta mesela on altı yaşında falan on beş yaşında beni soksaydınız devlet memuruydum şu anda.
iş sahibi oluyor. Aynen o da.
Geziyorlar bizim orada hep.
Onda haklısın.
Böyleleri. Ahmet iç geçiriyor. Bir tanesini masaya oturtmuşlar. Şu nerede bu nerede onu gösteriyor. Şuradan git buradan git hastalara.
Adamın görevi ne biliyor musun?
Diğeri desen onu yaptığını da görmedim ben. He, sürekli arkada çay içiyor zaten.
Aynen. Hiç çalıştığını görmedim.
Diğerini. Arada bir evrak getirir ama dur yalan söylemeyeyim.
Bak siz de mangal yaparım bak karışma.
İmzaya evrak getirir. Onu yukarıdan verirler. Şunlara şunlara
O da yapsın bir zahmet.
Alt kata indirir imzalatır.
imzalat diye gezdirirler. Ya çok yoruluyor.
Yani
Aşırı yorucu işleri var insanların.
Karım da orada gitsin yeşil katlasın akşama kadar.
O kadar üniversitesini okumuştu. K P S S'sine girmiş, atanacağım diye uğraşmış. Ha, şükür ya halimize diyeceğiz artık.
Ne yapacaksın ya? Hayat mücadelesi devam ediyor.
Ama zammımızı versinler ya. <laughs> Yani geçinemiyoruz kardeşim. Zammı versinler.
Fatoş bak.
Ne?
Sen bir devlet memursun, başına alma iş.
İstiyorum sadece ne? Başıma ne iş alacağım?
Bu ülkede düşünmek suç değildir. Düşünebilirsin. Ama düşündüğünü söylemek suçtur. O yüzden sıkıntı.
Hocam buraları keser.
Keseyim mi?
Kimse duyamaz.
Yok kız, buralar tam etkileşim alacak yerler. <laughs>
Açık açık söyleme bari ya.
Bak bir şuradan.
Ben de her şey natürel. Doğal. Neyse oyuz. Bak bu da şimdi şey oynadım.
Vallahi aşkım.
Ne onun adı? Seni biraz harcadım ama tribünlere oynadım. Bu da doğal.
Neyse oyuz. Bize baktığınızda arkamız gözüküyor.
Şöyle mantarlar da bir yakın plan gireyim ya.
Ya git yavrum ya.
Dur bakayım ben de buradan bir story çıkartayım ya.
Kulağım da bugün sabah şarkı dinledik ya derin.
Hı.
Şeyin. Video çekiyorsun gerçi de.
Sizi nasıl yakaladım ama?
Ha aynen.
<laughs>
He. YouTube senin hesabın mı? Senin hesabın açık
O açık kalmıştı en son. Ben de sizi izlediğim için.
Ha. Yani.
Ne oldu?
Şunları kovala yürü.
Neleri?
Çiğciler.
Dur ben kovalarım. Dur dur otur dayı.
Tamam. Sen kola, ben de seni çekeyim.
Ama terlik yok sana.
<laughs> Allah kediye bak. Avlayacak. Hayır, o tarafa girmek yasak. Şu çok yakışıklı ya. Şapkalı falan. Buna bir şey olmaz umarım.
Doğru gözde çok güzel gezdirir yenge.
Aa.
Doğru dolduracak.
Doğru göz.
Doğru gözlü çok güzel.
Kim aşkım?
Neyi?
Han önünden bilmem uzun so- mahalleye.
Bir Fatma Deniz'i alır arabaya.
Yukarı mahalleden aşağı mahalleye.
Geçen sene de öyle, bu sene de öyle. Dolaşır dururlar. Akşam böyle serinlikte.
Köpeklerden korkmaz. Bu konuda da bir etkileşim yap- yapayım mı sana?
Evet.
<laughs> Köpeklere ölüm. Sokak köpekleri.
Evet, buraları kesiyoruz arkadaşlar.
Hepsi kahrolsun.
<laughs> Rahat rahat konuşabilirsin. Keseyim buraları. Bu kadar da değil. Karımı linç etmesinler. Bir gün.
Evet.
Ne linç edecekler be? Sekiz tane köpek sardı etrafımı.
E?
Onun dış, onun öncesinde benim köpeklere hiçbir düşmanlığım ve korkum yoktu biliyorsun.
Dedim ya hayatım, diyalektik işte. Yazık hayvanlar acıkmış. <laughs>
Diyalektik de o beni yiyecekti. Hani ben katılmıyordum bu diyalektiğe. Ben kediyi yiyemiyordum.
Sen yiyen olarak katılmıyorsun. Yemek olarak katılabiliyorsun. <laughs> <coughs> Biz burada biz burada köpekten korkuyoruz.
Benim de Aklım gitti o zaman.
Bu Karadeniz'in falan dağlarında insanlara ayılar saldırıyor. Şaka değil ha, gerçekten parçalıyor insanları.
Köpek de parçalıyor.
Ya doğru göz ayı yok Fatma. <laughs> O da olabilirdi.
Var. Var ben varım.
E, iki ayaklı ayılar mı var diyecek. Sen değilsin de. İki ayaklı ayı her yerde var ya.
Aşkım parçalayacaklardı beni yani.
Aynen. Ben de yoktum o zamanlar. Ben olsaydım senin için ha, yanında yoktum yani.
Vardı da yanımda yok.
Olsaydım o köpeklere sorardım. Pis köpekler, karımdan ne istiyorsunuz derdim.
Sağ olsun bir tane amca koştu geldi yardıma.
Niye ben de
Çığlık çığlığa.
ben de çok köpeklerle mücadele ettim.
Benim de
Benim sorunum da ne biliyor musun? Benim sesim kısılıyor panikleyince.
Ya insanlar çok çok romantik bakıyor bazı şeylere de arkadaş bu bir problem mi problem.
<laughs> Bağıramıyorum yani, böyle sesim çıkmıyor yeterince. Normalde bağır.
Bir sürü can yandı mı yandı. Bunu tamam şey olarak çözmeye gerek yok ama bunun ama bunun bir çözülmesi lazım yani.
Ya şaka bir yana ben de onların ölmesini istemiyorum bu arada da.
Bu olayın bir çözüme ulaşması lazım.
Ama kendi güvenliğimin de sağlanmasını istiyorum yani. Ölmelerini istemiyorum.
saldırganları sakinleştirsinler.
Ya gerek bireysel gerek devlet yoluyla bu olayın çözülmesi lazım.
Etsinler. Anam yıkmasaydın kendini.
Adem demiş ki Allah'ım yalnızlık başa bela oldu demiş.
Yalnızlık sana mahsus demiş.
Aynen. Allah duymuş tabii şeyi, Adem'in sesini. Kaburga kemiğinden bir parça almış.
Pek başka ses de yok zaten o zamanlar.
Aynen.
<laughs>
Kurt kuş hep. Ondan sonra şey yaratmış.
Dünya sonra yaratıldı ya.
Hava, Havva'yı yaratmış.
Ahmet. Lilith.
Aynen, Lilith var. Ondan sonra Adem demiş, Allah'ım demiş yani ben ben bunu istedim ama demiş.
Tekli olmuyor bir tane daha.
<laughs> Sen de verdin, Allah razı olsun. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun demiş.
Ya Allah razı olsun demiş. Allah'ım sen razısın zaten de demiş. Vallahi demiş bir sürü sıkıntı var demiş. <laughs> Avrat tuz diyor, ben cız diyorum demiş.